Yo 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 hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere Steam bekleyen bakiye nedir, nasıl kurtarılır, neden bekleyen bakiye geliyor, bunlardan bahsedeceğiz. Tabii ki de videoya geçmeden önce sponsor konuşmasına da girmeden önce Discord sunucumuz var, bildiğiniz üzere açıklama kısmına ve sabitlenmiş yorumlarda ulaşabilirsiniz. Bir sürü çekilişler, bir sürü sohbet muhabbet ediyoruz. Ara sıra kapsül açılışları falan filan yapıyoruz. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz ve genellikle aktif bir yatırımlık mevzu olduğu zaman da genellikle ilk önce oradan söylüyorum videoyu çekemeden önce. Onun dışında öncelikle gelelim başlayalım. Steam'den siz bir item sattınız ve genellikle de bu item bir iki doların üstünde oldu. Ve size acilen par- para lazım ve bir anda baktınız, ne gördünüz? İlk itemi sattıktan sonra ikinci veya üçüncü itemi satarken Steam bakiyesi bekleyen olarak durmaya başladı. Bu elli lirada olabiliyor, bu yüz lirada olabiliyor, bu bin lirada olabiliyor. Ve düşününüz Allah Allah ya bu ne için oluyor diye. Ve <clears throat> ondan sonra ise dikkatinizi çeken şey şu oluyor. yirmi dört veya kırk sekiz saat içerisinde bu bakiye size yansıyor. Sanki Steam'den bir şey almışsınız, iade etmişsiniz ve ondan sonra size bu para gelmiş gibi oluyor bir nevi. Ama <clears throat> bunun bir sebebi var. Hatırlarsanız bu aralar oldukça popüler olan bir muhabbet var. Ve biz buna A P I scam diyoruz arkadaşlar. Ve hesaplarınıza erişip envanterdeki itemleri bir dolar ve aşağısına satıp arka arkaya sürekli olarak satış yapıp bu bakiyeyi bir anda e, siz Steam hesabınızı genellikle uyuduğunuz, offline olduğunuz bir dönem içerisinde tak diye başka bir itemden geçiriyorlar ve başka insanlar elinizdeki wallet'taki parayı çalabiliyorlar. Ve envanterinizdeki her şeyi üstüne üstlük ucuza satmış oluyorlar ve işin sonunda kaybeden kişi siz oluyorsunuz. Steam de böyle bir şeyi durdurmak için şöyle bir sebebe geldi. Dedi ki biz bekleyen bakiye denilen bir şey yapalım. bir iki satış gidecekse gitsin ama üçüncü dördüncü satışta, özellikle spam gibi belirlenen satışlarda veya yeni login olmuş hesaplarda biz buna dikkatli davranalım. Böylece de kullanıcılar bu bakiyeyi kaybetmesin. Daha fazla detaya girmeden önce videonun bir sponsoru var, Skins Monkey. Skins Monkey bildiğiniz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir sitelerden bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda alabileceğiniz beş dolara varan bir bonusunuz var. Onun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak siteye nakit yüklemeleriniz yüzde otuz yerine otuz beşlik bir bonus sağlayabilirsiniz. Ben genellikle kripto tercih ediyorum. Onun dışında freebies kısmımız da var. Günlük, haftalık ve aylık olarak da bir sürü çekiliş var. Takas yapmanıza gerek yok. Direkt sadece çekilişlere katılmak için de katılabilirsiniz. Liam P O V'ye de video için de teşekkür ederim. Onun dışında Steam size diyor ki hacı sen satış yaptıktan sonra birazcık bekle, yirmi dört saat kırk sekiz saat gibi dur. Paranı öyle yatırsın. Peki sistem niye var? Diyelim ki siz hesabınıza girdiniz. Bir anda envanteriniz gidik. Baktınız hesabınızda bekleyen bir bakiye var ve bunu siz yapmadınız. Anlı Steam desteği yazıyorsunuz ve sizlere hem tüm itemlerinizi geri iade edebiliyorlar hem de o parayı kaybetmemiş oluyorsunuz. En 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 kötü durumlarda itemlerin birebir iade edilmediği durumda bile en azından paranız bekleyen olarak kaldığı için o parayı kaybetmemiş oluyorsunuz. Tabii ki de itemlerinizin iade edilme sistemi sıfırdan yapılmıyor itemler, onu da söyleyeyim. İade edilebilecek bir item varsa iade oluyor ama eğer bekleyenden öte, sallıyorum Steam A P I'niz çalındı, tüm bakiyeniz boşaltıldı, envanteriniz gitti, bekleyen bir bakiyeniz yok.
Soracak olursanız siz bu parayı geri alabiliyor musunuz? Hayır, siz bu parayı geri alamıyorsunuz. Bunun da en önemli noktası bu. Eğer bekleyen bakiyede değilse artık yapabileceğiniz bir şey yok. Maksimum yapabileceğiniz şey insanları raporlamak olabilir. Dikkat etmeniz gereken bir konu. Belli başlı avantajları var elbette ki benim de sevdiğim bir durumda. En büyük dezavantajı şu: acil para ihtiyacınız olduğu zaman, sallıyorum spam gibi kapsülü sattınız, spam gibi bıçağınızı sattınız. Arka arkaya birkaç item sattınız ve bekleyene düşüyor. Bekleyene düştüğü zaman on iki, yirmi dört, kırk sekiz aralığında, bu saat aralığında sizlere o bakiyeyi veriyor. Durumdan duruma göre değişebiliyor. Ve en önemli dikkat etmeniz gereken nokta şu: Steam onaylı ürünlerden daha öte arka arkaya Steam onayı vermeyen ucuzluklu ürünler yaptığınız zaman da yine bekleyen bakiye atabiliyor. Ama korkmanız gereken bir şey yok. O bakiye sizin olacaktır. Sadece çok alelacele bir şeyiniz varsa son dakika satışlar bazen sizleri üzebilir. Onun dışında bence Steam'in yaptığı çok önemli bir güvenlik açıydı bu. Bence güzel, ellerine gelebildiğince oldukça güzel kapandığını da düşünüyorum. Git, dikkat etmeniz gereken şey bu kadar bence. Daha fazla da eklenecek bir şey yok. Bekleyen bakiye yani sizin e, neden ona? Sizin iyiliğiniz için yapılmış bir şey. Boşu boşuna insanlara gidip sövmeyin. Ha, soracak olursanız da siz bunu kapatabiliyor musunuz? Hayır, bu özelliği de kapatamıyorsunuz. Bekleyen bakiye özelliği ne yazık ki kapanmıyor. Bazen ben de keşke kapansa diyorum ama ne olur ne olmaz. Steam bizlere bunu kapatma özelliğini tanımamış. Dolandırıcılara ufak bir tekme olsun daha diye düşünüyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.